Tamam, maça git. Hmm, orta seviye olsun. Hadi. Bunun şeyine bakmak istiyorum. Oo. Kiralamış adamları. Arkadaşlar bakın, karşı takımın şeyini seçmek istiyorsanız şu polis rozetine basmanız yeter. Şuradan kıyafetleri arayalım. Onunki beyaz olsun, bizimki kırmızı. Güzel. Milan takımının güzel olur be. Olmuş yani. Baş, başlayalım. İnşallah oyunun dediği gibi dediği şey çok kötü çıkmaz. İnşallah. Amin. Çok kötü çıkmaz. Hadi maça gitmemizi bekleniyor. Çok kasıyor. Çok kasıyor. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Uy! Maça hangi ara başladık be? Üçgen işte. Uy. Janus nereye attın? Çağır oğlum. Pas attık. Abbas. Logo Abbas. Pasını verdi Lewandowski. Lewandowski Jesus'a pasını verdi ve ilk golü, gol sevincini yapalım bari. Bunun gol sevincini hep merak ettim. Oo. Arsenal'den aldığım oyuncu. Şimdi Milan'da. Sergio Ramos'a çok benziyor. Buradan hemen geçelim. Geç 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 geç. İlk golü şeyle attığımıza inanamıyorum. Yakından takip et. Hadi. Hadi. Arda Galla. Ben Luis. Hop şuradan fullledik şunu. Jesus'tan da yardırdık. Yardır yardır. Oh be. Olmadı. Uf, kafayla ne pis vurdu ama. Şuradan, şuradan da şuna. Modli. Şuna. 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 Lan niye geri atıyorum ben yanlışlıkla? Abi. Lewandowski'den şık bir pas. Oradan pasa gitti. Hadi yardır.
Sergio Ramos'a bunu bir koyacağım. Görecek gününü. O, o, offside, offside. Çizgiyi geçerseniz işte böyle offside. Ne kadar da güzel bir şeydi. Offside. Şunu şuradan şuna pas ver. Buradan hemen o da ona pas verecek. Pas. Evet. Tam da ayarladığımız. Şuradan şöyle köşeden koşturuyoruz. Şunu da ah be. Oo bak ayağımıza topun gelmesi güzel oldu. La, la hareket. Şak pas. Ah be. Atamadık. Şuradan. Jesus. Hadi. Ah be. Jesus. Topu nasıl ayağından kaçırdın? Sergio Ramos. Sergio Ramos. Hop. Abi. Luis Philip. Abi. Ah. Uf. Uf. Hayır be. Golümüzü yedik. Olamaz. Adam ne yapıyor şu an? Manyak ya. Oradan şey yapamadık. Benim hatam falan değil. Adam oradan yan ayakla orada gol oldu işte. Çok kötü oldu. Hadi şuradan. Jesus niye başlatıyor? Neyse. Şuna şuradan pas. Moldova. Şuradan Lewandowski'ye. yetmiş sekizlik Lewandowski. doksan sekizlik değil. <laughs> Üf, nasıl çalım atıyor. Oğlum. Çok kötü oldu be. Topu kaçırmamız. Değiştirdik. Sergio Ramos'u alamadık. Ona Sergio Ramos'u bulamadık. Tek başına yardırıyor Lewandowski'miz. Hop şuradan şut. Pas. Hadi ikinci yarıyı bir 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 ay birinci yarı. Evet, birinci yarı bir bir bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ya oyun kalitesi güzel. Biz kaç tane şey yapmışız? Şut bir, Kabiliyetli şut bir, fauller bir, onlar bir, offside bir, köşe vuruşları sıfır, serbest vuruş ben bir tane. Paslar otuz yedi tane atmışım. Başarılı pas yirmi sekiz. Ortalar sıfır bir. Top kesme üç beş. Top çalmalar üç dört. Kur-, kurtarış, kurtarış sıfır sıfır. Neyse hadi geçelim. Hadi geç bakalım. Geçiyoruz maçımıza hemen. Pas verelim Moldova'ya. Moldova diyorum. Lewandowski nasıl yetişemedi? Neyse. Top bir. Lewandowski'den yavaş. Şaka şaka. Lewandowski ondan daha hızlı. Şunu da şuradan. Hop. Hop. Hadi. Lewandowski. Ya hayır ya. Offside. Çok geçmiş. Halbuki paslaşarak oynuyor. Neyse ya. Kafalarına göre offside koyuyorlar. Sinirlendim. Bak. Şu üçünden birine pas verecek. Atmadı. Şansa. Hop. Sergio Ramos. Hop. Abi, abi. Uf. Dışarıya kaçtı. Güzel. Güzel. Biz o kaleci almadık değil mi? O yüzden uçamıyor adam. Uçamayan adam. Uçamayan kaleci. Ya bu oyundaki bütün herkesin tipi niye birbirlerine benziyor? Çok merak ediyorum. Biliyoruz. Hop. Hop. Gösterdiğin gibi yapıyoruz kardeşim. İleri de gitsin. Ekran değiştirip basarsak şuradan şu üçünden birine pas atabiliyoruz arkadaşlar. Şunu pas atalım. Hadi hadi. Tattarat. Hadi yardır. Abi. Oh tamam. Yüksekten gönder. Gönderdik. Şunu şuradan attık mı? Abi. Topu kaçırdık.
Bak bu sefer güzel oynanıyor. Kasma masma yok. Uzatmalara gidecek mi? Maç çok merak ediyorum. Ben hiç uzatmalara gitmedim. O yüzden. Topu da bir türlü alamadım. Hop. Lewandowski. Lewandowski'yi yükselteceğim. Oh, uh, topu en sonunda üç kişi zor çıkardı diyecekken top üst direğin üstünden gitti. Üst direğin üstünden mi? Çok. Direğin üstünden gitti, tamam. Bu sefer topu şöyle uzatalım. Gönderdik. Şuradan. Ah. Abi hayır hayır, top kaybettik. Maç birebir biterse. Pas. Şuradan hop. Abi buradan ayrılmış. La la la. Şuna şuradan şuna. Hop şuna şuradan. Attık yardır. Çağla. Şuradan şut. Ah be. Adamın kolundan çekti. Ya ben bunu sürekli şey olarak görüyorum ya. Bu Zeus şeyden daha iyiymiş ya. Şeyden. İleride biliyoruz. Şuradan. Hop şuna şuradan abi. Abi. Bu kesin birebir bitecek. Ne düşünüyorsunuz? Bir bir mi bitecek? O Sergio Ramos. İlk kez onu şeyden. Abi. Şuradan pas. Şuradan şut. Şu, abi. İki dakika uzatmadayız. Maç bir bir bitti. Olamaz. Be.